Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta ev yapıyorum serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazcık moralim bozuk. Az önce mega kumbara açmıştım. Video çekeyim dedim. Mobizen diyorum. Kaydettiğim oyun kalma kayda girmemiş. Boş boş konuştum 15 dakika boyunca. Sonra efsane bir star hediyesi açtı işte. Çıktı. Ondan da 1000 altın verdi. Yani çok güzel. Trollüyorlar. Bu arada binanın dışını şey yaptım. Siz sıkılmayın diye. Binanın dışını komple mavi blokla kapladım. Kendi emeğimle ara sıra şöyle bakayım kayda giriyor mu diye. Siz sıkılmayın diye video dışına gittim. Bu binanın etrafını full maviye kapattım. Size söylemiştim. Sadece şu zeminleri şey yapacağım. Fill çekerek yapacağım. Sonra ışıklandırıp videoyu keseceğim. Böyle yapacağım. Binayı da 10 blok küçülttüm. Çok büyük geldi gözüme. O yüzden 10 blok küçültmek mağdurunda kaldım. Şöyle bir giriş yaptım size. Hatta şöyle yerleri değiştim böyle. Fill çekerek tavan ne varsa kapatacağım. Buna başlamadan önce ilk önce şey yapacağım. Efekt yapacağım. Hemen başlayalım. Oh şükür tek attım. Şimdi başlayalım. Buraya direkt fill çekeceğim. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Yani maalesef öyle yapmak zorundayım. Canım evet. İlk kat attım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 2 dakika fill çekerek hallettim. Hatta size nereden yaptığımı göstereyim. Tam şuradan ayarladım komutu. Şöyle güzelce çektik. Şimdi buralarda giriş çıkışları size giren konuşamadım. Giriş çıkış yerlerini belirliyorum ki giriş çıkışlar zorlanmasın diye. Bazı yerlere ekstradan koyacağım. Görsünler diye. Şimdi şöyle oldu. Şimdi ikinci kat atacağım fill çekerek. Bu işlem beni uğraştırıyor. Hemen yapıp orada tam oturdu. Okey. Duvarların mavi olmasının sebebi benim canım istedi. Böyle yaptım. Merdiven deliklerini açacağım. Ondan sonra ışıklandırmalar başlayacak tabi. Hemen buradan çıkalım şöyle. Kaç katlı bu? 3 katlı. Bu son katı depo yeri falan olacak. Yarısını şey yapacağım. Yarısı depo yeri olacak. Diğer tarafı da arabalarla ilgili şeyler yapacağım. Araba modulu yükleyeceğim. Bu serinin ismi artık Şehir Craft olur. Başka bir şey yok çünkü. Şehir Craft olacak %90. Oldu mu? Ben şuradan bir tane bir blok daha aşağı ineyim. Şöyle. Şuradaki blok kırmam lazım. Mavi azıcık adamın gözünü alıyor ama yapacak bir şey yok. Açık olsaydı daha fazla alabilirdi gözünüzü. Benim şeyim de bu. Bir çatıyı kıralım şöyle, çıkalım buradan. Süslemesini video dışı ayarlar mıyım? Ayarlarım ama ilk önce yerlerini belirleyeyim. O zaman şey yaparız, bakarız. Sonunda artık son yere geldik. Son yere geldik. Şöyle kıralım şöyle, hemen içine atlayalım 2 dakika.
Kazasız belasız burayı da yaptık. Şimdi merdiven bölümünü ayarlayacağız. Merdiven bölümünü nasıl ayarlayacaksak? İlk önce zemin katına inmem lazım. Yok lan, katmana iniyor. Katmana indik yanlışlıkla. Peki çimenleri koysak yeter. Yanlış yere koyduk. Böyle oldu. Şimdi giriş katındayız. Mekanda online. Buradayız. Mekanda online'ız. Şimdi şu son şeyini yapak. Bir taraftan iniş olsun, bir taraftan çıkış olsun. Yani tek taraf kullanılmasın. Ben size her neyse devam edelim. Arkadaşlar. En son ne yapıyorduk? Merdiven alıyorduk. Merdiven. Ben en son ne anlatıyorum ya? AVM'lerde çok sıkışık oluyor bazı merdivenler. Adam karşıdan geliyor senin üstüne doğru. Sen yol vermek mağduruna kalıyorsun. O yüzden yaşanmasını istiyorum. 3 blokluk yapsak şöyle. Nasıl yapıyoruz? Dur şimdi. Eşitlememiz için yapmam gereken şu. Şöyle üçlü yapalım ki çıkanlar şey yapsın, böyle rahat çıksınlar. Şeye doğru. Yukarıya doğru. Bu tepeye kadar böyle devam ettireceğim. Sonra altlarına merdiven koyacağım. Böyle garajı tam kapat. Şey görünmez şey. Görünmez diyorum. Sizi siliş yaptım işte. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şu tarafı da doldurmayı planlıyorum şu şekilde. Buraya full araba geleceği için şey yapmadım. El yıkama yeri, lavabo falan yaptım buralara. Şimdi patlıcan mürekkebinde şey yapmışım. Parlak mürekkep balığıyla şey yapıyordum ben, onu yazıda parlatıyordum. Şimdi asıl gelelim bizim şu koridorun altına. Şurayı boş bırakmışım. Sonradan düzelttim. Orayı niye kırdım birader? Şimdi asıl gelelim buraya. Böyle yaptım burayı. Şöyle gördüğünüz gibi. Buraya şey yaptım. Ne diyorlar ona? Madenden çıkan araç gereçler yaptım. Maden sandığı. Mesela değerli mücevherleri işini halledip buraya koyuyorum. Burada da büyülü kitaplar sandığı yaptım. Bunun içinde de şöyle enchant basılabiliyor. Örs mörs var. Burada flama yapabiliyoruz. Crafting table masası var burada. Burada da boyama sandığı. Yani tüm boyalar burada olacak. Sonra yaptığım zırhları örs olsun. Boyama şey oluyor ya, deri ceketleri. Onları boya boya böyle süs şey yapacağım. O yüzden böyle bir şey yaptım. Buraya da maden eritme şeyi yaptım. Şeyi koydum. Şuraları şey yapmayı unutmuşum. Boş eşyalar sandı. Madenden çıkan biri direkt şey yapsın diye. Eşyalarını oraya koysun diye şey yaptım. Yapmaya gerek yok. Buraya da flama deneme yeri. Yani yaptığım flamaları buraya koyuyorum. Beğenmezsem burada görüyorum böyle. Ondan sonra tekrar şey yapıyorum. Her neyse. Çok hızlı anlattım. Şimdi hemen gidelim bizim işimize. Işıklandırma büyük ihtimal videoya bırakmam. Şeye bırakırım. Kendim yaparım. Çok gitmiyor değil mi? Buldum.
Bazen çok korkuyorum hani evimin şeyini unuturum diye, yolunu unuturum. Her neyse gelelim şimdi hızlıca gidelim gidelim gidelim. Var mı? Bakalım. Oo, dünya varmış. Yok yani. Neyse bu bölüm böyle olsa artık. Merdiven dikmekle uğraştık. Ev göstermekle uğraştık. Ama şuradan aşağı inelim. Size evin son halini göstereyim şöyle. Evi diyor. Marketi. Hemen şey yapalım. Fazla konuşmak ve uzun videoyu uzun tutmak istemiyorum. Editlemesi bana kalıyor. Yani ne diyeyim size. Evet arkadaşlar. Videom buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.